Marangoz ve Padişah. Eski zamanlarda bir zaman bir yörede zalim ve acımasız bir padişah yaşardı. Padişah bir gün şehrin sokaklarında yürürken bir kadın gördü ki, kadın güzelliğiyle dillere destan bir dilberdi. Ama kadın namuslu, iffetli, Allah'a teslim olmuş halis bir mümineydi. Padişah kadını görür görmez aşık oldu ve o an kadını elde etmenin yollarını düşündü. Sorup soruşturdu ve kadının evli olduğunu, kocasının da Neccar isminde bir marangoz ustası olduğunu öğrendi. Padişah zalim bir kimse olsa da evli bir kadını zorla alıkoyamazdı. O sebeple vezirlerine bu konuyu danışmaya karar verdi. Vezirlerinden biri pek şeytani bir zekaya sahipti ve şöyle dedi: Kadının kocasına başaramayacağı bir iş verelim. Yapamadığı takdirde de idam edelim. Böylelikle kadın dul kalır ve siz emellerinize ulaşırsınız padişahım dedi. Padişah bu öneriye pek sevindi ve derhal marangozun saraya getirilmesini emretti. Atölyesinde her şeyden habersiz çalışan Necar Usta, saraydan gelen adamlarca yaka paça alınıp saraya götürüldü ve derhal padişahın huzuruna çıkartıldı. Ayakları titreyen ustaya padişah şöyle dedi: Sana yarın şafak vaktine kadar mühlet, ya bize 1000 tane tabut hazırlarsın ya da kelleni vururum. İşin aslını bilmeyen ama padişahın teklifini mecburen kabul eden Neccar Usta korku ve panikle evine gitti. Bunun mümkün olmadığını çok iyi biliyordu. Kocasını kapıda yüzü kireç gibi olmuş vaziyette karşılayan evin hanımı sordu. Hayırdır Neccar Usta, hasta mısın, ne oldu sana böyle? Sorma hanım başımıza gelenleri dedi Neccar Usta. Sorma hanım başımıza gelenleri diye başlayarak sarayda olanları bir bir anlattı. Bunu duyan karısı büyük bir vakarla, Neccar Usta kalk ve her zaman yattığın gibi yat. Allah birdir, her şeyin sahibidir. Bir kapıyı kapatırsa 1000 tane rahmet kapısı açar. Başını yastığa koyan ama bir türlü uyku tutmayan usta zor da olsa gözünü yummuş gibi oldu ki kapı hiddetle çalınmaya başladı. Usta şöyle bir dışarı baktı ki şafak sökülmeye çoktan başlamıştı. Umutsuz ve kederle kapıya doğru giderken karısından helallik ister gibi bir bakış attı. Yanılmamıştı. Kapıda padişahın askerleri vardı. Neccar Usta kapıyı yavaşça açıp ben 1000 tabut yapamadım. Kapıdaki askerler nefes nefese biraz da kızgın çıkıştı ustaya. Ne 1000 tabutu be adam? Sabaha doğru padişah öldü. En iyi ustanın sen olduğunu söylediler. Derhal padişah için bir tabut yap.
Kirli emelleri için suçsuz, günahsız bir marangozun öldürülmesini ferman eylerse Allah onun cezasını mutlaka verir. Günümüzde padişah olmayanların kirlenmiş, kokuşmuş, bozulmuş ve yozlaşmış menfaatler uğruna makam ve mevkilerini kullanmaya kalkmaları doğru değildir. Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste demişler. Böyle bir padişah olmaktansa çoban olmak isterim. Koyun kuzu güderim. Akşam olunca başımı yastığa huzurla koyarım. Allah bizleri zalimlik yapanların yolunda gidenlerden değil, kendi yolunda giden salih, mümin, muttaki kullarından eylesin. Bizi kendi nefsimiz ve şeytanın emellerine ulaştıracak kötü ameller yapmayı bizlere nasip etmesin. Allah her şeyi mutlaka hakkıyla bilendir. Allah adalet sahibidir. Kendisine yönelen, kendisinden isteyen, kendisinden talep eden kullarından eylesin. Amin.